Sayın seyirciler, konser sırasında halk alanı boşaltarak tepki verdi. Belediye Başkanı Seyit Torun'a adresi belli olmayan Avrupa Liyakat Nişanı ve Avrupa Edebiyat Ödülü veren Emine Sevinç Öksüzoğlu, belediyenin düzenlediği Ramazan etkinliklerinde sahne aldı. Sahne aldı ama halkın tepkisi de gecikmedi. Öksüzoğlu sahneye çıkınca halk alanı boşalttı. Sözde konser sırasında alanda hemen hiç kimse kalmadı.
Başbak, e, başkan yardımcımız. <laughs> Belki de Allah söyletmiştir başkanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Özer Karadağ.
Ayaklarınıza sağlık. Eşlik ettiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Ordu, Ordu olalı böyle konser görmedi. Ordu Belediye Başkanı'na Avrupa Edebiyat Ödülü ve Avrupa Liyakat Nişanı veren Emine Sevinç Öksüzoğlu, Ramazan etkinlikleri kapsamında belediyenin etkinliklerinde sahne aldı. Öksüzoğlu'nun sahneye çıkmasından sonra da insanlar alanı terk etmeye başladı. Başkan Seyit Torun'a dünyanın en prestijli ödülü diye verdiği Avrupa Liyakat Nişanı ve Avrupa Edebiyat Ödülü'ne kafası karışan Ordular bu defa hem belediye yönetimini hem de ödülü veren Emine Sevinç Öksüzoğlu'nu sessizce protesto ederek alanı boşalttılar.
Alkışlarımız, o güzel alkışlarımız canlı ve kuvvetli bir şekilde gelsin lütfen rica ediyorum. Evet, sanatçımız Emine Sevinç Öksüzoğlu için lütfen hep beraber. Bakın alkışlarımız çok zayıf. Şöyle hep beraber bir alkışlar mıyız efendim?
Ve bu gece bana eşlik edecek solist arkadaşım Ali Aydın. Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Belediye Başkanı Seyit Torun'a adresi belli olmayan Berlin Sanat Akademisi adı altında Avrupa Liyakat Nişanı ve Avrupa Edebiyat Ödülü veren Emine Sevinç Öksüzoğlu, belediyenin düzenlediği Ramazan etkinliklerinde sahne alınca halkın tepkisi de gecikmedi. Öksüzoğlu sahneye çıkınca halk alanı boşalttı. Sözde konserin sonunda alanda hiç kimse kalmadı.
Allah derken hep beraber Allah diyelim lütfen. Sordum sana çiçeğe, benzin neden sarıdır? Çiçek dur derviş baba, ölüm bana yakındır. Çiçek dur derviş baba, ölüm bana yakındır. La İlahe illallah, Allah la ilahe illallah, Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Sesinin rengi anlaşılmasın diye yardım alarak şarkı söyleyen Emine Sevinç Öksüzoğlu boş sandalyelere konser verdi. Başkan Yardımcısı Özer Karadağ sözde sanatçıya çiçek verirken alanda hemen hemen kimse kalmamıştı.
Veren bu. Toruna ödül veren bu. Ey sevgili Resul.
Evet, çok teşekkürler, çok sağ olun. Gel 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 sana küçük hanım, ne derdimle darıldım. Gel sana, gel sana, gel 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 sana küçük hanım. Hani alkışlar? Evet, arka taraftan alkış istiyorum lütfen.
Teşekkür ediyoruz Ordu. Bir daha görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık. Hayırlı Ramazanlar.
Programımızın sonunda başbak, e, başkan yardımcımız. <laughs> Belki de Allah söyletmiştir başkanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Özer Karadağ
Ayaklarınıza sağlık. Eşlik ettiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
çiçeklerini sunacaklar.
İnşallah Özel Başkanımı Başbakan koltuğunda da görürüz. Allah söyletti. Teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanı Seyit Torun Çakma Avrupa Liyakat Nişanı ve Avrupa Edebiyat Ödülü alırken Emine Sevinç Öksüzoğlu'nu Ordululara kültür elçimiz Berlin Sanat Akademisi Türkiye sorumlusu olarak tanıtmıştı.
Emine Sevinç Öksüzoğlu, Berlin Arya Sanat Akademisi Ödül Konseyi Türkiye Sözcüsü, Kültür Sanat Elçisi.
Sayın Başkanım, ben de bu ödülü ziyadesiyle hak ettiniz. Bir zafer işareti yapıp ödülümü alabilirim. Ödülümüzün bir anlamı var. Tamamen altın olup bronz üzerine işleme ve başağın temsili başarınızın daha da artarak katlanması ve üstün zaferi temsil ediyor. Sizleri yürekten tebrik ediyorum.
Ramazan etkinliklerinde kimsenin tanımadığı ve dinlemediği kişilere belediye sahneyi açarken yerel sanatçılarımızı unutuyor. Hem de bu sanatçıların konser için para talep etmeyeceği bilindiği halde.
Ordu, onlarca sanatçı ile Türkiye'nin kültür ve sanat yaşamına önemli değerler katmış bir il. Ancak Ordu'yu yönetenlerin bu değerlerden özençle kaçınmalarına bir anlam verilemiyor. Türkiye genelinde popüler olmuş sanatçılarımız bir yana, sesleri, birikimleri ve bölgemizde çok sevilen yerel sanatçılarımız da Ramazan etkinliklerinde yer alamadı. Oysa bu sanatçıların hemen hepsi konser içinde para istemiyor. İşte o sanatçılardan Tuncer Tercan, Mehmet Bıçakçı, Celal Taşdelen ile engelli sanatçılardan Cemile Gündüz ve İsmail Yılmaz.
Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. İste beni anamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. İste beni anamdan, iste beni babamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım.
Hasretinden deli oldum gezerim. Hayalin gözümden silinmez o. Adını andıkça sızlar yüreğim. Dertlinin ahvali bilinmez o. Dertlinin ahvali bilinmez o. Adını andıkça sızlar yüreğim. Dertlinin ahvali bilinmez o.
Düz dara yar, düz dara, yar zülfün düz dara. On iki güzel sevdim, sen açtırdın yüz yara. Düz dara yar, düz dara, zülfün düz dara. Doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüz yara. Aman aman aman, Burası Adıyaman, alem düşman kesilir. Seni sevdiğim zaman. Aman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesilir. Seni sevdiğim zaman.
Ucu gelmez derdimi, tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Kuşlarında kuşlar, gönlü razı, diley kaderi, diley sazı, kuşların gibi yar. Kalahı gözlüm, kalahı gözlüm, sen benim, öyle ben seni. Hudey, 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 dem, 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 dem. Hudey, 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 dem, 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 dem.
Dışarıda deli kavgalar, gelip duvarları yalar. Dışarıda deli kavgalar, gelip duvarları yalar. Bizi bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Bizi bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.